Bu videoda, Gelin dizisinin 89. bölüm fragmanını sizlerle paylaşıyoruz. Fragmanda, Beyza'nın başına gelen olaylar ve onun geleceği hakkında çarpıcı ipuçları var. Beyza'nın sonu yaklaşıyor sorusu, izleyicilerin merakını artırıyor ve bu bölümde nelerin olacağına dair büyük bir heyecan yaratıyor. Beyza'nın yaşadığı zorluklar ve karakterler arasındaki gerginlik, izleyicilere duygusal anlar sunacak. Bu bölümde, Beyza'nın karşılaştığı tehlikeler ve onun bu durumla nasıl başa çıkacağı büyük bir merak konusu. Cihan, Mukadder Hanım ve diğer karakterlerin Beyza üzerindeki etkileri, izleyicileri derinden etkileyecek. Eğer Gelin dizisinin hayranıysanız, bu fragmanı kaçırmamalısınız. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Beyza'nın sonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Son olarak, fragmanda dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktaları sıralıyoruz. 1. Beyza'nın karşılaştığı zorluklar ve bu zorlukların sonuçları. 2. Cihan ve Mukadder Hanım'ın Beyza'ya olan destekleri. 3. Karakterler arasındaki çatışmaların Beyza üzerindeki etkisi. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın, heyecan dolu bir bölüm sizleri bekliyor.